Uf ya, bugün de müşteri gelmedi Pepe.
Evet Poyraz, hiç müşteri gelmedi dükkanımıza. Hiç satış yapamadık biz, ne yapacağız? Bütün ürünler elimizde kaldı. Baksana, yiyeceklerimiz bayatlayacak. Bir sürü oyuncaklarımız da var burada. Ama hiç müşteri gelmedi Poyraz.
Aa, Pepe abi müşteri geliyor, yaşasın.
Aa, müşteri mi geliyor? Ay yaşasın. Müşteri geliyor. Şimdi ürünlerimizi alacak. Yaşasın. İlk satışımızı yapacağız Poyraz. Süper. Bakalım neler alacak. Ay.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz dükkanımıza.
Ne istersiniz?
Düşünüyorum bakalım. Bu arabaları satıyor musunuz?
Evet. Hepsini satıyoruz. Bir sürü oyuncaklarımız var.
Oo, çok güzel bir marketmiş.
Bir sürü yiyeceklerimiz var.
Ejderhayı da satıyoruz, topu da satıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir marketmiş ya.
Evet, marketimiz çok güzel.
Her şeyi satıyor ya.
Siz giderseniz biz zaten size poşetinizi verelim.
Evet.
İlk önce sepeti alayım, istediklerimi koyayım.
Hadi bakalım.
Sen de alayım, tamam mı? Bir tane hamburger alayım. Bir tane daha hamburger alayım. Bir dondurma alayım. Şöyle hemen alalım. Bir içecek kola alalım.
Yaşasın. Bir sürü şey alıyor.
Bir tane daha hamburger alsam mı? Yok ya.
Patates kızartması da alabilirsiniz.
Aldım aldım. Her şeyden alacağım.
Evet.
Al bu sepet ama bana yetmedi.
Tamam. Aa Poyraz, hemen poşete doldur.
Alın.
Hadi bakalım.
Teşekkürler. Şöyle koyayım sepetimi. Hı?
Tamam, hadi poşete koyun siz bütün aldıklarınızı. Bakın burada çok güzel oyuncaklar da var. Bakın.
Alacağım alacağım, hepsini alacağım.
Aa, hepsini mi alacaksınız? Süper. Poyraz, ürünlerimizin hepsini satıyoruz. Yaşasın. Bu müşteri her şeyi alıyor, baksana. Hepsini sildi süpürdü Poyraz. Akşama kadar hiç satış yapamadık diye üzülürken geldi hepsini alıyor.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Evet, ketçap mayonez de alın, lazım olur.
Başka ne alayım?
Çok sağlıklı meyvelerimiz de var. Bakın orada.
Üzüm çok sağlıklı, muz çok sağlıklı.
Alayım alayım. Çok çok fazla alayım. Hepsini alayım.
Evet evet. Bütün meyveleri sebzeleri ver Poyraz. Müşterimiz sağlıklı beslensin. Evet. Oo, yaşasın, hepsini aldı.
Çok sağlıklı,
Hepsini topladı.
Alayım, alayım.
Oo, poşet doldu.
Ben bunları götüreyim.
Yetmedi.
Koyayım, geri geleyim, tamam mı?
Tamam, siz onları götürün, geri gelin.
Benim pim bitmek üzere, buradan bir pil alayım.
Pil mi alıyorsun Poyraz, şarj mı alıyorsun? Poyraz, Poyraz, bu müşteri her şeyi aldı. Baksana, hiçbir şey kalmadı. Şimdi o elindekileri götürüp ondan sonra da gelip oyuncak alacakmış çocuklarına. Yaşasın, her şeyi satıyoruz Poyraz. Ay, Poyraz, sen sattığın ürünlerin parasını aldın mı?
Evet.
Aldın mı? Tamam, süpersin. Hemen onu kasamıza koysaydın. Bakalım, bekleyelim. Ay, çok heyecanlıyım. Başka neler alacak acaba? Değil mi Poyraz? Bakalım. Ay, bir sürü oyuncaklar var. Bu oyuncaklar satılmadan önce bir bakalım neler varmış. Kocaman tırımız var. Tospik var. Toplarımız var. Ay, minik minik çok güzel Hot Wheels arabalarımız var. Kamyonumuz var. Ve bir de böyle kocaman dişleri olan ejderhamız var.
Ben geldim.
Aa, müşterimiz tekrardan geldi, yaşasın. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Evet.
Alayım şundan.
Hadi bakalım, doldurun oyuncakları.
Bunlardan da alayım.
Çocuğunuza mı alıyorsunuz?
Evet, 5 tane 6 tane çocuğum var benim.
Alın topumu da al.
5 tane mi var, 6 tane mi var?
6 tane çocuğum var benim.
Oo, maşallah.
Hepsi oyun oynamayı çok seviyor.
Evet, bütün çocuklar oyun oynamayı çok seviyorlar zaten.
Zaten buradan minik arabamızı da alalım.
Biz de çok seviyoruz oyun oynamayı, değil mi Poyraz? Değil mi Poyraz? Biz de çok seviyoruz oyun oynamayı.
Evet.
Evet, oyuncaklarla oynamayı çok seviyoruz. Çok eğleniyoruz. Eminim ki çocuklarınız bu oyuncakları çok seveceklerdir.
Bundan da alayım.
Hah, Poyraz, sen poşete doldur istersen müşterimizin aldıklarını.
Dolmamış.
Hadi hepsini doldur
Alacağım.
Bunu sattım, bunu sattım, bunu sattım, bunu sattım, bunu sattım.
poşetin içine. Evet, hepsini sattık Poyraz, yaşasın.
Çok güzeller, çok güzeller.
Sattım, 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 sattım.
Çok güzeller. Hepsini alacağım.
Evet, hepsi çok güzel ama o topu poşetin içine sığmaz. O yanınızda kalsın. O poşete sığmaz ki. Diğer küçük arabaları koy istersen poşete Poyraz.
Küçük arabaya.
Hadi yardımcı olalım müşterimize birazcık. Dolduralım içine. Oo!
Bu araba da sığmaz.
Bütün ürünlerimiz satıldı. Yaşasın.
Bu sığmaz ama
Pi'yi de alayım. Tospi'yi de alayım.
Tosbi'yi de mi?
bunun sayısı da bakın 4 üçlü.
Tabii ki alabilirsiniz. Bütün oyuncaklarımız satılık. Evet.
Bunun sayısı 4 üçlü.
Evet. Oo, her şey bitti.
Şunları götüreyim hemen geleyim, tamam mı?
Tamam tamam, siz götürüp geri gelebilirsiniz.
Şunlar kalsın, ben hep götürüp geliyorum.
Tamam. Oo, bütün dükkanı satın aldı Poyraz.
Evet.
Üzülmüştük akşama kadar bir şey satamadık diye. Ama bak, bir tane müşteriyle bir sürü ürün sattık. Bir sürü para kazandık Poyraz.
Evet.
Yaşasın.
Bakalım şimdi gelecek, bu oyuncakları da alacak. Gidecek, çok az bir şey kalmış Poyraz.
Ben geldim yine.
Oo, müşterimiz gene geldi.
Benim pilim bitmek üzere. Bir tane kartım var.
Hoş geldiniz tekrardan.
Kocayı alayım dur. Bir tane çiçek de al.
Evet, o koca ayı da satıldı. Koca ayı da gitti.
Kolu sıkıştı.
Bakalım. Ay aman dikkat edin. Kırılmasın. Çocuklarınız oynar onlarla. Bakalım. Hah.
Bu kocaman ejderhayı alamam.
Ben o zaman şeyini koparayım.
Evet ama dinozor sığmaz. Koyun onları.
Ben de şöyle yaparım. Elimde taşırım.
Evet, elinizde götürebilirsiniz dinozoru.
Top sar.
Tabii ki.
Ben şunları götürüp geliyorum hemen.
Tamam Poyraz'cığım, sen de yardım et istersen.
Şunlar
Sen de dinozoru
yardım edebilir misin?
Evet.
Evet, hadi Poyraz'cığım, sen yardım et.
Bunu ben taşıyorum.
Dinozordan ben alayım.
Taşı. Evet, dinozoru da alın. Poyraz, sen de itfaiyeyi alabilirsin.
Topu da al.
Heh.
Şunu da alayım.
Evet, o her şeyimizi aldı.
Parasını ödemeye geleceğim.
Tamam, hadi siz onları götürün. Sonra gelin parasını ödeyin, tamam mı?
Tamam.
Evet, bütün ürünlerimiz satıldı.
Tüm ürünleri aldım.
Hiçbir şey kalmadı. Evet, teşekkür ederiz. Her şeyi aldınız. Hadi bakalım.
Fiyatı ne? Vereyim.
Bunların hepsi 1000 lira.
Bir bakayım odada kaç tane var.
Şöyle bin şuradan sayalım hemen.
Hadi bakalım. Siz koyun, Poyraz alır sayar. Hepsi 1000 lira tuttu. Teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
200, 400, 600, 800, 1000.
Evet Poyraz'cığım. Ah.
Şu 1000.
Tamam. Evet.
Şu 1000 şöyle bırakayım. Daha var param.
Tamam, onu da başka yerlerde harcarsınız. Bizden aldıklarınız bu kadar tuttu.
15, 35, 55.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Ah.
1055 TL veriyorum. Hatta daha vardır.
Tamam. <laughs> Tamam. Ay bu müşterimiz de çok bonkör çıktı.
56, 57, 58, 1058 TL verdim.
Teşekkür ederiz. Bir daha alışveriş yapmak istediğinizde gene bekleriz. Şimdilik hiçbir şey kalmadı ama biz yeni ürünler getireceğiz.
Yeni ürünler geldiğinde.
Değil mi Poyraz?